Geçenlerde sosyal medya üzerinden bir polemik okuyordum. Güncelde bir konu, aşıyla ilgili bir konu. Bir doktor arkadaşımız aşının yapılması hususunda görüşler beyan ederken altında çok fazla itiraz vardı. Hatta o itirazlar tırnak içerisinde hani şeye varan, arkadaşa saygısızlığa varan boyutlarda. Şimdi konunun kendisi aslında ehliyet gerektiren bir konu. Yani bu siyasi bir refleksten ziyade o konuda da fikir beyan eden kişi bir doktor. Dolayısıyla ben mesela bu hususta bu bilgiyi sınayacağım zaman
Hocam Allah razı olsun. Çok iyi aslında değinilmesi gereken konulara değindik. Bu ihtilaf konusuna girerken benim hani çözüm önerisini hatta konuşmadan önce yer yer zaten konunun ortasında, sonlarda falan siz değinmeye çalıştınız.
değinmeye çalıştım, değinmeye çalıştım.
Benim aslında çok merak ettiğim böyle çok ufak tefek dünyevi meselelerde de ihtilaf oluyor.
Hı hı.
İtikadi anlamda da ihtilaflar oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki ihtilaf e, ahlakından hani örnek vermek gerekirse ne olabilir? Ya en basiti benim başıma gelen birisiyle ben hani konuştuğumda ben isim veya cemaat ben kesinlikle vermeyi tasvip etmiyorum, doğru da bulmuyorum. Bir, bir arkadaşla konuştuğumda ben işim gereği sakal işimden dolayı bırakamıyorum.
Bırakamıyorsun. Bırakamıyorsun.
Şimdi bunu imani bir mesele yaptı arkadaşımız.
Eyvallah.
Yani bırakmayan, hatta tekfir etti beni. Şimdi sakal bırakmadığım için beni tekfir etti.
Sakal bırakmadığın için mi?
Şimdi hocam biz niye böyle bu hale geldik?
Ey, eyvallah. Daha beterleri de var da. Ya en azından sakalın şeyde yeri var. Sünnette bir karşılığı var da ba sakalın bağlayıcılığı o, o boyutta e, e, sorusu sorulabilir.
Eyvallah. Eyvallah hocam. Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi bir meselede bir fikir beyan edeceğimiz zaman bizim bu illa İslami bir mesele olmak zorunda değil.
Hı hı.
Hatta sana şöyle bir örnek vereyim. Geçenlerde sosyal medya üzerinden bir polemik okuyordum. Güncelde bir konu, aşıyla ilgili bir konu. Bir doktor arkadaşımız aşının yapılması hususunda görüşler beyan ederken altında çok fazla itiraz vardı. Hatta o itirazlar tırnak içerisinde hani şeye varan, arkadaşa saygısızlığa varan boyutlarda. Şimdi konunun kendisi aslında ehliyet gerektiren bir konu. Yani bu siyasi bir refleksten ziyade o konuda da fikir beyan eden kişi bir doktor. Dolayısıyla ben mesela bu hususta bu bilgiyi sınayacağım zaman bunu yine aynı konuda ehliyeti olan bir başka hekim arkadaştan da dinlemek isterim.
Eyvallah.
Senden dinlemek istemem.
Aynen.
Ya da sen de benden dinlemek isteme. Ben burada oturup sana aşının e, sağlık açısından ne kadar zararı ya da faydası varı anlatamam ki. Benim konum değil, alanım değil, mesleğim değil, uzmanlık hususunda bir şeyim yok bu meselede. Şimdi biz bu bir fikri beyan ederken de, o fikre karşı çıkarken de ya da reddiye oluştururken de ya da o mesele ihtilaf ederken de o, husus, o hususta Bir, yani kişisel bir refleksle mi bu meseleyi söylüyoruz yoksa e, bu konuda bir ilmi şeyimiz var mı?
O alanın uzmanı.
E, background'ımız var mı? Şimdi gerek senin vermiş olduğun örnek, gerekse bunu çoğalttığımız zaman aslında şundan, şu problemle karşı karşıya kalıyoruz.
Eyvallah.
Günümüzün çok fazla gelişen şartları var. Teknoloji gelişiyor. E, topluluklar çok fazla ve farklı anlayışlara sahip ve bunu İslam'la bağdaştırabilme adına e, fıkıh üretemiyorlar Müslümanlar. Yani hem ya günü okuyamıyoruz hem de bunun Kur'an ve sünnetteki karşılığını oturtabilmede çok fazla maharetimiz yok. E bu da haliyle e, bazı birçok konuda e, gereksiz bir hem bilgi kirliliğine e, hem de ihtilaf anlayışlarına sebebiyet veriyor.
Eyvallah. Sebep veriyor.
Şimdi mesela o konuda kişinin ilmi bir derinliği vardır ya da dünyevi bir meselede o arkadaşımızın o meselede bir ehliyeti vardır. Onu anlarız. Ama bu meselede bunu biz polemik meselesi haline getirip aynı zamanda işte senin bahsettiğin gibi hani tekfir gibi çok da önemli bir e, meselede gereksiz bir alana çekmesi, yayın esnasında da söyledik. Genel olarak e, ihtilafın en önemli kırılma noktalarından birisi. Ve bu da e, çok ciddi vebal.
Eyvallah.
Çok ciddi vebal. Ashab bu hususta e, böyle mi davranmış e, birbirine bu meselede? Ya da bunun gibi meselelerde anlaşamadıkları bir husus olduğu zaman birbirlerini tekfir mi etmişler? Ya da birbirlerinden ömür billah konuşamayacak ya da oturamayacak pozisyona mı gelmişler?
Evet.
Yani bunu söyleyince de hani şu oluyor, yani e sen de hani ashabın bütün hayatını, bütün İslam tarihini hani her şey süt limanmış gibi değil. Muhakkak ki e, örneklerinde verdik. E, Müslümanların kendi aralarında da e, anlaşamadığı hususlar olabilir ama bizim bugün e, bu, mes- bu ve benzeri meselelerde tıkandığımız nokta bir, e, o anlamda ehliyetimiz yok.
Evet.
İki, bu hususta genel bir kanaatin oluşup oluşmadığına da bakmıyoruz mesela. Yani iki milyara yakın Müslüman var dedik ya. Hindistan'daki Müslümanlar meseleye nasıl bakıyor mesela? Pakistan'dakiler, Endonezya'dakiler nasıl bakıyor meseleye?
Evet.
Yani onların da işlerinde alimleri yok mu? Okuyan yazan adamları yok mu? Onlar da sakal bırakmayanlar mesela tekfir mi ediyorlar? Örnek verdiğin için söylüyorum. Ya da e, bir başka meseleyi, yani esasen e, bazen siyasi bir anlayışımızı, örneğin mesela şirk konusunda hassas olabiliriz. Şirk çok ciddi bir problemdir. Kişinin ahiretini e, bu anlamda zarara uğratacak bir günahtır. Allah'ın affetmediği bir pozisyondur ve biz şirke ulaşacak ya da şirki arındıracak bir meselede hassas olabiliriz.
Günahtır.
Ama bu hassasiyetimizi de karşımızdaki insana onu dışlama yerine bir çözüm getirebilme, iki, o konuda ikna edebilme şeyine, çabasına gidiyor olmamız lazım.
Doğru.
Bizim bu anlamdaki çabalarımız bundan ziyade kendimizi karşımızdaki insana üstün tutabilme, ondan daha üstün olabilme arzusu taşıyan.
Biraz da hamasi söylemler de var hocam.
E tabii ki bunun içerisinde e, bu söylediğin de bir hakikat, bir gerçek ama e, esasen asıl olan ben burada bu iddia sahiplerinin e, hayrı çok da düşündüklerini söylemiyorum.
Evet. Söylemiyorum.
Çünkü biz aslında karşımızdakini dinlemiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bak, karşımızdakini dinlemiyoruz. Hatta bir hani şu var.
Kesinlikle hocam.
E, ben bir şey anlatırken karşımdaki o sırada vereceği cevapları düşünmeye başlıyor. Bu bazen bizde de oluyor.
Evet. Doğru.
Halbuki dinliyor olabilmek lazım. Dinlemek lazım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir kafir dahi karşısına geldiği zaman bir hususta onun e, sözünü tamamen bitirmesini sabırla bekler. Sonra da o konuya cevap verirdi. Hatta biz bunu Kur'an'da görüyoruz. Yahudiler Resulullah'ı e, zor duruma sokmak için bazen e, İsrailoğullarından e, Tevrat'tan sorular sorduğunu ve o konuda bir hüküm yoksa da Allah Resulü'nün cevap vermeden uzaklaştığını görüyoruz mesela.
Hı hı. Eyvallah.
Şimdi demek ki bir burada hani pe tabii pe bir peygamberi davranış ne?
Bazen sessiz de kalmak gerekiyor.
Dinleyebilmek, anlayabilmek, meramını anlayabilmek.
Eyvallah.
İki, orada vereceğim bir cevabım varsa e bu cevabın da mutlaka Kur'an ve sünnetle destekliyor olabilmemiz lazım. Desteklemiyorsan o zaman aramızdaki konuşma polemiğe dönüşür ve herkes de kendi üretebildiği kadar e, haklı olabilir. Hatta bazen e, iddia ettiğini daha güzel sözlerle söyleyen kişi e, haklı olmasa dahi üste de çıkabilir. Ama bu sonuçta bir merama, e, bir derde, derde deva olmaz.
Kesinlikle.
Bizim o anlamda bir yarayı tedavi etmek istiyorsak ve o hususta bir arıza varsa ve o arıza da bize göre e, İslam'ın omurgasına ait bir şeyse o zaman karşımızdakini bu meseleye ikna ediyor olmamız lazım. İkna edemiyorsak da sabırla bu mücadeleye devam etmemiz lazım. Yani özetle hani bu ihtilaf ahlakında yaşadığımız problemler ve çözüm önerilerimizi hani Kur'an ve sünnet e, merkezde düşündüğümüzde Allah Resulü ve ashab bu meselelere nasıl yaklaşıyorsa mümkün mertebe davranış biçimlerimizi modern dünyanın bize dayattığı değil de değil de e, Kuran ve sünnetten süzdüklerimizle oluşturuyor.
Doğru. Hı hı. Hocam şimdi öyle deyince şu aklıma geldi. Kuran ve sünnet de, şimdi Kuran ve sünneti anlatan bir dünya cemaat ve kuruluş var şu an günümüzde. Şimdi bu da aslında bir ihtilaf konusu. Ben mesela çevremdeki insanlara bakıyorum. İslam'ı yeni tanıyan bazı çevrelerimizde bazı insanlar da var.
Hı hı.
Onların söyledikleri sürekli şu, şöyle bir söz var. Hangisine inanacağız? Herkes bir şey söylüyor.
Allah'a inanacağız. Şimdi Allah'a ve Resulüne iman edeceğiz. Biz burada şunu anlıyor olmamız lazım. Biz ihtilaflara çözüm üretme derdinde değiliz. Biz aslında onların bizim davranış biçimlerimizi Kuran ve sünnetten nasıl uzaklaştırdığı meselesinde e, bir hemfikir oluyor olmamız lazım. Hemfikir olmamız lazım. Biz eğer burada bu, bu meselede ya bak çözüm aramaktan ziyade meselede çözüm aramaktan ziyade bu mesele bizi birbirimizden ayırıyorsa, şeytana bu konuda yardımcı oluyorsak o zaman belki de bunu konuşmuyor olmamız lazım.
Eyvallah. Hı hı.
Bunu belki de gündeme etmiyor olmamız lazım. Belki de bizim için, Allah'ın davası için, ümmet için en fazla e, merkeze almamız gereken problem ve konu neyse biraz da enerjimizi bunun üzerine yoğunlaştırıyor olmamız lazım.
Eyvallah.
Yani e, o size sakal hususunda nasihatte bulunmak isteyen e, arkadaşlarınız, kardeşleriniz mesela, yani aranızda daha önemli bir konu bulabilirsiniz. Mesela ben bu şey değil, yani var olan bazı problemleri halının altına atma anlayışı değil aslında.
Evet.
Belki de problem değil.
Eyvallah.
Biz onu e, gereğinden fazla e, problem haline getirmiş oluyoruz.
Abartabilir.
O örnekliği e, yani model toplum bizim için Allah Resulü ve ona şahit olan Müslümanlardır.
Eyvallah.
Model toplum ve modern toplum odur. Onun için Yesrib değil Medine'dir. Medenidir. Orada bir ümmet vardır. Orada bir Allah'ın Resulü vardır. Orada bir yaşam var. Bir devlet, bir ümmet, bir medeniyet orada kuruldu. Bugün medeni olabilmenin ölçüsü e, Batı'nın ürettiği argümanlarda değildir.
Yani fikir özgürlüğü Kur'an'ı bir şey değildir.
Eyvallah.
Her şeyi söyleyebilme imkanı, her şeyi söyleyebilme cesareti mümince, Müslümanca bir şey değildir. Söylememelisin de, konuşmamalısın da o konuda. Çünkü bu eğer ümmetin hayrına bir işe yaramıyor ise Müslümanların içerisinde var olan problemler üzerine daha fazla problem katıyor ise ve enerjimizi Allah'ın davası yerine şeytan ve dostlarının davasına harcamış oluyorsak e ne esprisi kaldı, ne anlamı kaldı?
Aslında, aslında çok güzel bir yere değindiniz hocam. Yani buna şöyle diyebilir miyiz kısaca? Hatta siz konunun içine de değinmiştiniz. Ee, bu ihtilaflar sonucunda sonuç odaklı baktığımızda kimin işine yarıyor?
Tabii. Tabii.
Bizim işimize mi yoksa şeytanların mı işine mi?
Tabii. Eyvallah. Bu her şey için geçerli. Bu her şey için geçerli. Yani gündelik hayatımızda, gündelik hayatımızda bizim ahiretimize faydası olmayan her şey tırnak içerisinde malayanidir kardeşim.
Hı hı. Eyvallah.
Boş sözdür. Boş sözdür o.
Eyvallah.
Boş emektir. Boşa harcanmış andır, zamandır, paradır, vakittir, ömürdür.
Eyvallah.
Neyse odur. Yani bir, bir meselede e, belki ilerleyen zamanlarda günceldir yani. Güncel bir mesele diyelim. Şimdi bir, bu İslam dünyasına ne zaman girmiş? Müslümanlar bunu ne zaman konuşmaya başlamıştır? İki, bu hususta velev ki anlaştık.
Eyvallah.
Bize ne hayır dokunacak?
<laughs> Eyvallah.
Yani ne, ne faydamıza olacak bu iş? Dünyamızı mı renklendirecek? Ahireti, ahiretimize mi katkı olacak? İmanımızı ne kadar arttıracak bu husus? Ya da var olan bir e, kötü bir davranışımız, kötü bir amelimiz var da onu mu, onunla mı çekip alacak?
Alacak.
Ya da toplumun, ümmetin hangi derdine e, fayda sağlayacak bu mesele? Bu kadar problem varken İslam dünyasının ve dünyanın bu meselelerde e, insanlara, bireylere bu bu öz, özgürlüğü tırnak içerisinde e, varmış düşüncesinde olması e, İslam hukuku için problemdir. E, Müslümanlar, en azından Müslümanlar e, bu meselede e, daha gayretli ve biraz daha e, meseleyi hayra götürecek şekilde davranmak zorunda. Öbür türlü sen de söylediğin gibi e, burada ancak şeytanın havuzuna su taşımış oluruz.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun güzel kardeşim.
Eyvallah.
Güzellikler Allah'a ait, hatalar bize ait. Bu söylediklerimizin içerisinde de e, Katılmayan kardeşlerimiz olabilir.
Eyvallah.
Hatta ben ona ben ona katılmıyorum değil. Ya da ben işte ben bu hususta katılmıyorum. Ya da bu hususta böyle düşünmüyorum gibi daha nazik, daha zarif çıkışlarla İslam ahlakını bina ediyor olmamız lazım. Yani katılmayan kardeşlerimiz olabilir. Onlara da e,
Bu, tabii bu konuştuklarımızı dediğin gibi hocam, yani kesin böyle tek bir konusu yok <laughs> bilmem işte aman.
tabii ki girmedik de yani o, o, o şeylere yani madde madde de saymadık.
Aynen öyle. Aynen.
Yani bugün ya Müslümanların kendi arasında madde madde sayacağımız hususlara baktığınız zaman ben birçoğunun aslında modern yaşamla İslam hukuku arasında bir bağ kuramamamızın e, ortaya getirdiği problemler aslında. Onun için de bizim belki biraz daha e, sözünün itibar olduğu bir e, ümmet anlayışına ihtiyacımız var. Biz biraz da meseleleri çözümünü şeyde arıyoruz. Yani o konuda biz bir cemaate bağlıyız, bir gruba bağlıyız, bir hocaya bağlıyız, bir düşünceye bağlıyız. O hususta o arkadaş, o hoca, o cemaat nasıl düşünüyorsa biz de öyle düşünerek işin içerisinden sıyrılmaya çalışıyoruz. E bu da kendi içerisinde başka e, problemlere yol açıyor ve aynı zamanda o düşünce ümmetin genel kapsayıcı bir düşüncesi haline gelmiyor.
Eyvallah.
Bizim belki de biraz ona ihtiyacımız var. Yani ümmetin tamamından e, kuşatıcı bir, tabii ki hem o, o dile ihtiyacımız var, o kuşatıcı dile ihtiyacımız var, hem de bu dili egemen kılmaya ihtiyacımız var.
Kuşatıcı, kucaklayıcı, evet. Eyvallah.
E bu da muhtemeldir ki hani toplumu Kur'an'la, sünnetle yüzleştirmek, onlarla birleştirmek ve varsa bir sorunumuz onun da çözümünü mutlaka orada aramaktan geçer diye düşünüyorum güzel kardeşim.
Hocam Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Kapatabiliriz burada. Dinleyen kardeşlerimize de Allah razı olsun.
Eyvallah. Evet sevgili kardeşler, kanalımıza lütfen abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Biz burada Allah rızası için tabii güzel projeler, işler yapmaya çalışıyoruz.
Rabbim katında kabul buyurur inşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.